Tezgahlarda satışa sunulan balıkların taze olduğunu söyleyen balıkçı Tuncay Kılıç, balık fiyatları yüksek. Kıyı balıkçılığı olduğu için az balık var. Oteller ve restoranların rağbeti biraz daha fazla çoğaldığı için bu yüzden fiyatlar hayliyle yükseldi. Diğer gıda ürünlerine bakıldığı zaman balık fiyatları idare eder durumda dedi.
Balık fiyatları biraz da yüksek. O da kıyı balıkçılığı falan olduğu için az balık var. Oteller, restoranlar rağbet biraz daha çoğaldığı için o yüzden fiyat da haliyle biraz yüksek. Ama diğer gıda ürünlerine falan bakarsak da balık yine de idare eder yani. Canlı hamsimiz var, mezgitimiz var, istavritimiz var, barbunumuz var, sarı kanatımız var. Yani deniz balıkları var. Fiyatlar istavrit mezgit 100 lira. Barbun biraz pahalı 200 lira. Sarı kanat 250 lira. Yani yine bu civarlarda takip ediyor yani.